Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir partiye gidip Joker Sağlık Dostu ne veriyorlarsa kabul edeceğim. Hadi gelin o zaman, hadi gelin partiye gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir partiye gidip Joker Sağlık Dostu bana ne veriyorlarsa kabul edeceğim. Hadi o zaman hemen partimize gidelim. Evet arkadaşlar, biraz çalıştıktan sonra partimize geldik. Şimdi Joker Sağlık Dostu elime alacağım ve birilerine takas atacağım. Bana kedi verseler bile bu videonun amacı bozulur. Evet. Şimdi Joker Sağlık Dostu koyuyorum arkadaşlar. Ve takası reddetti arkadaşlar. Ben birine atıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Alino diye biri geldi takasa. Şimdi ona Joker Sadık Dostu koyuyorum. Kurabiye fil onaylıyorum. Ne verirse zaten. Kabul etti. Evet arkadaşlar, zaten bu peti ben seviyorum normalde de. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.